Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu elmas harcama. Evet arkadaşlar, en son bu aranan suçlu, yani bu altın kanunsuzla arkadaşlar elmas harcamıştık ve güzel bir kazıklanmıştık. 11-12K elmas harcayıp hayalet kanunsuzu iki kere çıkarmıştık. Şimdi arkadaşlar bazen duyuyorum yorumlarda, abi işte etkinliklere sonuna kadar basmıyorsun. Abi işte cimri misin? Al, cimri olmadık, ne oldu? Cimri olmamanın sonu işte. Etkinlikle inatlaşırsa böyle 2-3 defa aynı kanunsuzu atar durur. Bazı işlerde arkadaşlar, bazı işler şans, kısmet. Ya bazı işlerde öyle. Fazla da şansınızı bazen zorlamamak gerekir. Ha şu var, elmasınız çoktur. Allah deli gibi elmas yüklüyorsunuzdur. Aylık 50K, 100K. Onu da bilemem. Ama ben elmas fazla yükleyemiyorum arkadaşlar. İçerik partnerliğinde kazandığım elmasları genelde harcıyorum. Tamam, eskiden elmas da yüklüyorduk ama artık o kadar da yükleyemiyorum. Maddi durumum o kadarına el vermiyor. Evet, şimdi gelelim arkadaşlar bu yeni gelen Evo P90'a. Evet arkadaşlar, bu P90'ı sizlerle beraber bugün çıkarttırıp ondan sonra birkaç tane seviye arttırmak istiyorum. En az 4 seviye yapmak istiyorum arkadaşlar. Gül ifadesi gelecek dedik arkadaşlar. Bazılarınız yine gelmez abi, başka server'a gider dedi. Bakın geldi arkadaşlar. Ama bu etkinlikte bütün ifadeler bende mevcut. Sadece bu yok arkadaşlar. Bu da çok böyle ahım şahım bir ifade değil. Ha, sizlerle beraber birkaç çevirme yapayım isterseniz. Bakayım ne atacak. Ama bu etkinliğe ben elmas basmam. Çünkü hepsi bende mevcut arkadaşlar. Mevcut olan neyine basayım yani. 4 ifadenin 3'ü var. Bu ifadeyi de çok fazla sevmedim arkadaşlar. Ha, gül ifadem olmasaydı arkadaşlar kesinlikle bu etkinliğe basardım. Şimdi gelelim buraya. Burada birkaç çevirme yapalım. En azından arkadaşlar P90'ı çıkartıp en az bir 4 seviye yapalım. Şöyle sizlerle beraber bir ilk çevirmemizi yapalım. Tabii ki önemli olan bir de çıkartabilmek arkadaşlar. Yer evolara atarsa bu sefer çok zorlaşacaktır işimiz. Bakalım, yani şans da yanımızda olması gerekiyor açıkçası. Yani her videoda şanssız olmaz diye düşünüyorum. Evet, devam edelim. Hadi oğlum şunu at da çıkalım. Hadi hadi hadi. Evet, yine yanından uğramıyor. Yapacak bir şey yok. Herhalde Lucky 50 olunca verecek gibi duruyor arkadaşlar. İlk başta çıkartalım da ondan sonrasına bakacağız. Hadi oğlum. Atmadı. Hadi 44 oldu. Hadi bakalım. Ya deme, mevcutu attım deme ya. Sanki atar gibi oldu. Yapma yapma yapma. Yok tamam. Şimdi 5 çevirmede arkadaşlar bir tane alacağız. İşte önemli olan burada P90'ı çıkartabilmek. Yeni her zaman yenidir. Hadi oğlum hadi oğlum hadi oğlum, yeni at yeni at. Ya mevcutu attı, Allah cezasını vermesin. Ya kardeşim niye onu atıyorsun ya? Bize bunu atman lazım ya.
Aga be. Neyse arkadaşlar bir 50 daha deneyelim. Çıkarsa çıkar. Çıkmazsa da yapacak bir şey yok. Ama şöyle bir baktığımızda arkadaşlar güzel bir P90. Bizde de yok zaten arkadaşlar. Yani çıkarsa güzel olur. Devam edelim. Evet arkadaşlar bir 50 çevirmeye daha gideceğiz. Çıkarsa çıkar, çıkmasa da yapacak bir şey yoktur. Hadi bakalım. Hadi. Hadi oğlum şöyle at artık ya. Ne olursun ya. Bizi uğraştırma. Son zamanlarda da hesap ayvayı yemiş ya sanki benim. Yani şans sıfır. Ne alsak ya sonda atıyor ya istemediğimizi atıyor. Böyle saçma sapan elmas harcamalar olmaya başladı. Eskiden böyle değildi ya. Ne güzel istediğim etkinliğe tek atıyordum ya. Ne oldu bize anlamadım ya. Evet arkadaşlar. Lucky'miz yine sıfırlandı. Geç yaptım. Hangi silahı attı onu da görmedim. Neyse artık video kaydında göreceğim. MP5'e attı galiba. Ya bu ne şanstır arkadaş ya. Vallahi billahi ya. Tekrar bir çevirme yapıyorum arkadaşlar. Yine başkasına atarsa artık da bunda da sinirleneceğim gerçekten. Hadi bakayım. Bu nedir ya? Mevcut sürekli başkalarına atıp duruyor ya. Saçma sapan ya. Neyse arkadaşlar burada videoma da kısa bir ara vermek istiyorum. Sizlere biraz moralimiz yerine gelsin arkadaşlar. Hesap.com.tr'den bahsetmek istiyorum. Ondan sonra kaldığımız yerden tekrardan devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, neden hesap.com.tr? Çünkü burada indirimler bitmiyor, fırsatlar bitmiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada popüler oyunlara sürekli %10, %20, %30 indirimler geliyor. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bol çeşit var. İstediğiniz hemen hemen bütün uygulamaların içeriğini bulabiliyorsunuz. Ürünlerini satın alabiliyorsunuz. Ve hemen şurada 3 çizgi tıkladığımızda oyunlar bölümüne geldiğimizde birçok seçenek var arkadaşlar. Bir tek Free Fire değil. Birçok popüler oyunun içeriğini satın alabiliyorsunuz. Ben Free Fire demek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi hem hesap hem de elmas satın alabiliyorsunuz. Yine burayı tıkladığınızda global olarak gördüğünüz gibi hepsi indirimli olmak üzere toplam 104K elmasa kadar elmas satın alabiliyorsunuz. Burada çekilişler bölümüne geldiğimizde gördüğünüz gibi burada çekilişlerimiz var. Sadece yayıncıyı takip ediyorsunuz ve hemen çekilişe katılabiliyorsunuz. Bakın ben hemen katıldım çekilişe mesela. Son olarak arkadaşlar burada bakiye yüklemek de yine çok avantajlı ve çok kolay. Burada kredi kartı, banka kartları ve bir sürü çeşitli kurumlardan çok rahatlıkla düşük komisyonla yükleme yapabiliyorsunuz. Evet, ben de tabii ki yüklemelerimi her zaman hesap.com.tr üzerinden yapmaktan gerçekten büyük keyif alıyorum.
Evet arkadaşlar, geldik kaldığımız yerden devam ediyoruz. İki kere mevcut silahı attı. Lucky'miz 22. Burada arkadaşlar P90'ı çıkartmamız lazım. Ona biraz da seviye arttırmak istiyorum. Ama çok şanssız gidiyoruz. Yani ilk iki çevirmede mevcuta vurdu. Yani yapacak bir şey yok. Yaklaşık 4K'da elmas harcadık arkadaşlar. Yani çok şanssız gidiyoruz. Bilmiyorum, atmaya da bilir arkadaşlar. Ya bu sefer de atmazsa çok da zorlamayacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok deyip çıkacağım. Çünkü inatlaşmanın sonunu gördük arkadaşlar yani. Yine mevcutu attı. Ya senin de şansının da. Ya arkadaşlar videoyu ben kapatıyorum. Ya bu böyle olmaz ki yani. 8K 4K elmas basıyoruz. 3 kere mevcutu atıyor. Yani bu böyle ne zamana kadar gidecek bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Başka bir videoda gene deneme belki yapabiliriz, belki yapmayız. Duruma göre değişir. Bugün sizlerle beraber hem bu gül ifadesine bakmak istedim, hem de P90'ı çıkartıp biraz seviye arttırmak istedim ama yani çok da böyle şanslı gitmedik. Bu videomuz da bu şekilde olsun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.